on beş yirmi dakika pişirdim ben arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yalancı su böreği yapacağım. iki kaşık yoğurt koyuyorum. iki yumurta koyuyorum. bir bardak süt koyuyorum. Yarım bardak sıvı yağ koyuyorum. Bunları bir güzel karıştıracağım. Yufkalarımızı yerleştiriyoruz. Yalancı su böreğimizi yapacağız. Bol malzemeli yine fırında yapacağım. Şimdi peynirlerimizi de koyuyoruz. Maydanozlu yine bol. Şimdi böreğim oldu. Son sosunu koyuyorum. Fırına vereceğim. Şimdi böreğimizi fırına veriyoruz. on beş yirmi dakika pişireceğiz.